Değerli yatırımcı arkadaşlar, iyi günler. Bugünkü videomuzun konusu Eurobond döviz borçlanma araçları fonları ile alakalı. Tefas'ın fon karşılaştırma sayfasına geldik. Burada Eurobond fonlarını seçtik. Eurobond fonları geldi karşımıza. Şimdi bakalım bunlara. DBH Deniz Portföy Eurobond döviz borçlanma fonu. YBE Yapı Kredi Portföy Eurobond dolar borçlanma fonu. FUB FUB QNB Finans Portföy Eurobond fonu. FPE FIBA Portföy Eurobond borçlanma araçları. AKE AKE Ak Portföy Eurobond Amerikan doları fonu. GPA Garanti Portföy Eurobond borçlanma araçları. TPL TEP Portföy Eurobond döviz borçlanma fonu. IPV İş Portföy Eurobond borçlanma araçları fonu. TPE İş Portföy Eurobond borçlanma araçları. Şimdi arkadaşlar bunların getirilerine bakalım. Bir aylık en fazladan aşağıya doğru sıraladık. Şimdi en fazla bir ay %8.34 getirmiş Deniz Portföy'ün Eurobond borçlanma araçları. %7.86 getirmiş Yapı Kredi Eurobond borçlanma araçları. %44, %7.44 getirmiş QNB portföyün. %7.36 getirmiş FIBA portföy. 7.20 getirmiş yüzde AKE Ak portföyün Eurobond borçlanma araçları. %6.92 Garanti portföyün. %6.44 TEP portföyün. %6.43 İş portföyün. %5.61 yine İş portföyün getirileri var. Şimdi burada 3 aylık, 6 aylık getirilerini görüyorsunuz. Devam ediyoruz. Yılbaşına göre getirilerini %54, %53, %49, yaklaşık 8 aylık bir yılbaşı süresi var. Yılbaşına göre %53, %52, %48. Bir yıllık, geçen bir yıla göre bu gösterim %74, %70, %63, %71, %60'tan aşağı yok arkadaşlar. En düşüğü TEB portföy %61 yılbaşına göre bir yıllık. 3 yıllık ve 5 yıllıklar da görünüyor burada. Deniz portföy %356, Yapı Kredi %309, QNB Finans %314 gibi devam ediyor. %338, %310 Ak Portföy, Garanti Portföy %307, 5 yıllık Deniz Portföy %593, Yapı Kredi %520. Buradan şu 5 yıllığa dokunduğunuz zaman yukarıdaki 5 yıllığa ona göre diziyor. TEB portföyün %597 en fazla. Ondan sonra Deniz Portföy, İş Bankası 3 yıllıkta dokunduğunuz zaman 3 yıllığı diziyor. Deniz Portföy %356 gibi getirileri var. Şimdi bunların video süresince bittiği sürece bir bakalım, işlerine girelim. Deniz Portföy'e bakalım. Evet, Deniz Portföy Eurobond borçlanma araçları fonu. Son fiyatı 0.15 kuruş. Arkadaşlar bu fonların bazıları çok ucuz. 1 lira bile değil. 0.15 kuruş küsuratı var. Günlük getirisi %0.34. Pay adedi 4 milyar 670 bin 656 bin 500. Fon toplam değeri 719 milyon 493 bin 577. Yatırımcı sayısı 6208 kişi yatırım yapmış bu fona. Fon getirilerini biraz önce göstermiştik. Son bir ay getirisi, işte son 5 yıla kadar var.
Buradaki son bir yıllık grafiğini görüyorsunuz. Şimdi bu fonlar döviz bazlı olduğu için şurada bir atak görüyorsunuz. 21.05 0.10 kuruşken %50'lik bir artış var. Burada dövizin artmasıyla beraber bu fonların da fiyatları artıyor. Anında yansıyor. Hem dövize yatırım yapmış oluyorsunuz hem fonun getirisini almış oluyorsunuz. Şimdi burada portföy dağılımı, varlık dağılımı %58.42. Kamu dış borçlanma araçları. Bunlar devlet tahvili diye geçiyor. Herkes onları öyle biliyor. Devlet bonosu, devlet tahvili, dolar bazlı getiri sağlıyor. Şimdi bunları bireysel yatırımcıların tabii ki bankalardan alması biraz zor oluyor. Dolar gerekiyor. Dolar yapılması gerekiyor. Dolar hesapları olması gerekiyor. Ama bu şekilde Türk lirası bazında hem dolar yatırımı hem de Eurobondların kazançlarına ortak oluyorsunuz. Takasbank para piyasası, özel sektör dış borçlanma araçları. Bunlar da özel sektörün çıkarttığı tahviller. Biraz sonra kamu aydınlatma platformunda görebiliriz. Döviz mevduatı, mevduat TL gibi bir varlık dağılımı var Deniz Portföy'ün. Şimdi geri gelelim. İş portföy, Eurobond borçlanma araçlarına bakalım. İkincisi. Fon bilgilerini görüyorsunuz. İş portföy, Eurobond borçlanma araçları, TPE. Bu özel bir fon arkadaşlar. Bu TPE fonuna girmek için nitelikli yatırımcı olmak gerekiyor. Yatırımcı sayısından da belli zaten 60 kişilik bir yatırımcı sayısı var. Bu nitelikli yatırımcı olduğunuzu bankaya beyan etmeniz ve 1 milyona yakın bu fondan almanız, 1 milyon liralık almanız gerekiyor. Ve daha yüksek almanız gerekiyor. Burada da bunu görmüş olduk. Bunu geri gelelim tekrar. FIBA portföy Eurobond borçlanma araçlarına bakalım.
FPE FIBA portföy Eurobond borçlanma araçları son fiyatı 33.20 TL. Günlük getirisi 0.11. Pay adedi 11.560.765. Fon toplam değeri 383 milyon 907 bin 666. Şimdi arkadaşlar bu neden 33 lira peki? Burada pay adedi düşük arkadaşlar bunun. Fon yönetimi burada düşük tutaraktan fiyatı yüksek tutmuş. Yatırımcı sayısı 2523 kişi yatırım yapmış fona. Fon getirilerini görüyorsunuz. %7, %43, %52, %71, %338, %549. Bir yıllık grafiği burada grafiklerden görüldüğü üzere seçim sonunda, genel seçim sonunda doların 20 liradan 26 liraya gitmesi, yukarı doğru hareketi burada fonların da değerini arttırmış. Kamu dış borçlanma araçları, özel sektör dış borçlanma araçları. Şimdi kamu aydınlatma platformuna gidip, evet arkadaşlar, kamu aydınlatma platformu Deniz Portföy Eurobond döviz borçlanma araçları Temmuz ayı portföy dağılım raporuna geldik. DBH kodlu. Şimdi burada fiyatını görüyorsunuz. Pay adetleri, fiyatları, son fiyatı Temmuz ayı fon son fiyatı 0.15 kuruşmuş. Haziran ayı 0.14 kuruşmuş. Aylık bazda %8.97 getiri sağlamış. Yılbaşına göre %53.95. Bir yıllık %84 getiri sağlamış. Burada fon dağılımlarında devlet tahvili %63.20, özel sektör tahvili %33.35, mevduat %2.63 gibi bir dağılım söz konusu Temmuz ayında.
Burada aylık bazda portföy dağılım raporları ay sonu geliyor. Tabii ki ay bazında bunların değişiklik gösterebilir. Şimdi burada Eurobond Türk borçlanma araçları senetlerini görüyorsunuz. Burada Yapı Kredi Bankası, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Türkiye Vakıflar Bankası, Türk İhracatçı Birlikleri, Ziraat Bankası, Ziraat Bankası, Türkiye Vakıflar Bankası, Garanti Bankası, Hazine'nin, İş Bankası'nın, Hazine'nin borçlanma araçları var. Arkadaşlar burada yanında vade tarihi yazıyor. 15.01.2024, 9.12.25, 2026, 2026, 2026, 2027, 2028, 2029, 2030, 2031, 2033, 2047'ye kadar hazinenin vadeleri var. Bu vadeler şöyle oluyor. Kalan vadeye kalan süre günleri yazıyor. Işın kodları, faiz oranları, bu faiz ödeme sayısı. Bu Eurobondlar 6 ayda bir dolar bazında bu görmüş olduğunuz faiz oranlarında hesabınıza para yatırır. Burada fon bazlı bunlar girildiği için yüklü miktarda faiz ödemeleri oluyor. Görüyorsunuz 3 milyon, 1 milyon, 1 milyon 200, 350 bin, 1 milyon, 2 milyon, 2 milyon. Burada birim alış fiyatları gözüküyor ve satış tarihleri gözüküyor. Bu Eurobondlar küçük yatırımcılar için biraz karışık gelebilir. Buradaki fonlardan alaraktan bu getirilere sahip olabilirsiniz. Bugünkü videomuzun konusu Eurobond borçlanma araçlarıydı. Diğer videolarımızda da yine portföy dağılımlarını inceleyebiliriz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. İyi günler.